Ah aman aman var gideceğim yine ben babayı ordudan. Ne olur gidem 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 gidem, ben bu ellerden alacağım bana. Vay benim o köyümden olur alacağım. Orada tutuldum kardeş gönül derdinden ya. Beni götür beni götür, benim o dağlarda alacağım var. Ne olur benim o yurtlarda kardeş alacağım. Ah aman aman ayağıma diken batar ağlardım. Kayış yoktu böyle sicim bağlardım. Hay günler hay günler hay. Bulanlık suyudum ben deli çağlardım. Ne olur gidem gidem gidem, benim o ellerden alacağım var. Benim o köyümden olur alacağım. Ağustos'un sıcağında yandırdı. Gurbet dedi felek bizi kandırdı. Çaşırlar kırdırdı bize, keven aldırdı. Benim o dağlarda alacağım var. Çaşırlar kırdırdı bize. Keven aldırdı kardeş. Çokları bilmezler. Ah sila burcu burcu tüttün burnumda, yüce dağlar benim idi bir zaman. Tarkus sularında yandı ciğerim felek. Akan çayları bizim idi bir zaman. Buyurdu beğenmedik, karşıya göçtük. Olur olmaz yerlere çadırlar açtık. Ergi orağına ekinler biçtik. O yar irgat ben bağcıydım bir zaman. Gözlemezdim gurbet elden tarafı. Haram diye içmezdim şarabı. Yetmeydi malın davarın samanı. Yükseklerde keven aldık bir zaman. Üttük, yaktık bir zaman kardeş. Biz çökelek çocuğuz kardeş. Biz çikolata çocuğu değiliz kardeş. Biz bir dağın başına kuş da çıkar, yılan da. Biri sürnere çıkar, biri uçara çıkar. Biz ozanlar hep sürnere çıktık bir yerlere. Bizi sorma kardeş, çok dertliyiz. Benim o ellerde. Köyün sırrında babam ya yardı. Yedi kardeş aldığıyla doyardı. Odaya girdim dayım vardı. Ne olur gide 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 gide, benim o ellerde alacağım bana. Olur ne olur benim o köyümden alacağım.
Kız unuttum dönüş oldu geriye. Şimdi bakıyorum kardeş nereden nereye. Çekeceğim kafayı basacağım mermiye. Benim yama dağlarından alacağım var. Benim köse dağlarından olur alacağım. Çekeceğim.